Zeynep Ünsal.
Benim.
Bunlar size.
Bana mı? Kimden?
Üzerinde not mevcut. İyi günler.
Allah Allah. Kim gönderdi ki bana? Ege.
Bugün ilk sevgililer günümüz. Nerede, ne halde oluruz bilmiyorum. Ama Aşıklar Parkı'na gel. Seni orada bekliyor olacağım.
Oh be, vallahi kimse yok gibi. Ay sevgililer gününde de yani evde duramam babacığım, kusura bakma.
Melis? Nereye kızım?
Ben arkadaşlarımla buluşacaktım da baba.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama dün Nazire Hanım'a yaşattıklarından sonra bunun pek mümkün olduğunu düşünmüyorum kızım. Daha cezam bitmedi.
Babacığım, böyle şoklar kalbe çok iyi geliyormuş biliyor musun? Ben sabah mesela Nazire Hanım'ı gördüm, böyle gözleri ışıl ışıldı. O şok o kadar iyi gelmiş ki ona.
Öyle mi? Sen peki böyle saçmalamaya devam edecek misin?
Yani ben saçmaladığımı düşünmüyorum.
Zeynep?
Bülent amca. Merhaba.
Hayırdır kızım? Nereye böyle?
Okula gidiyordum ben.
Okula mı? Ama senin bugün dersin yok ki.
Kütüphanede ders çalışayım dedim bugün.
Biz seninle ne konuşmuştuk Zeynep? Ben sana Melis'e ders çalıştırır mısın diye sordum. Sen de kabul ettin.
Etmiştim değil mi?
Ettin. Ettin öğretmenim.
Hadi bakalım. Siz şöyle geçin. Yavaş yavaş ders çalışmaya başlayın.
Önden öğretmenim. Madem. Ya senin yüzünden düştüğümüz bu duruma bak ya. Benim gitmem lazım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de gitmem gerekiyor.
Sen nereye gideceksin?
Seni ilgilendirmez. Sen?
Seni ilgilendirmez.
Zihniniz açılsın diye size salep getirdim. Kurabiye de yaptım.
Sen nasıl oldun? Başı nasıl?
İyi kızım, sağ ol.
Zeynep'in anası bir daha aradı mı seni? Yani ararsa falan haber ver de adresi verelim, gelip alsın.
Yok Melis, aramadım.
Hoş bu saatten sonra da daha sormadıysa sormaz bence. Vallahi kapıya konmuş kedi gibi kaldım başımıza.
Neyse, ilerleme var. En azından bu sefer sülük asalak demedin. Kedi yavrusu dedin.
Ah, sende de ilerleme var yalnız, laf sokmalar falan.
Yani öyle bir konuşuyorsun ki Melis, mecbur bırakıyorsun beni.
Şu an mecbur olduğumuz tek bir şey var, o da bu evden çıkmak.
Bülent amca hayatta izin vermez.
Bir şey diyeceğim. Babam biraz önce çıktı. Gardiyanlık anneme kaldı. Bence bu işi halledebiliriz.
Nasıl?
Ufak bir yalan söyleyerek.
Yok, ben ne yalanı ya?
Ay sanki hayatın boyunca hiç yalan atmadın.
Ya söyledim ama
Ne ama ne işte. Elini taşın altına koyacaksın artık yani. Ben söylersem inanmazlar.
yalancı çobana döndü de ondan.
Bu ikinci laf sokuşun öğretmenim.
Tam yerine geldi ama.
Sen evden çıkmak istiyor musun, istemiyor musun?
Bugün ilk sevgililer günümüz. Nerede, ne halde oluruz bilmiyorum. Ama Aşıklar Parkı'na gel. Seni orada bekliyor olacağım.
Evet, benim de çıkmam lazım.
Tamam. O zaman plan basit. Bir yalan bulacağız, anneme söyleyeceğiz ve evden çıkacağız. Tamam işte ben diyorum sana yalan atalım diye.
Tamam Melis, ama nasıl yapacağız?
Allah!
Evet.
Değer olmalı.
Evet.
Ne değeri ya?
Sana artık annem burada annem.
Tamam İsmail Bey.
Hangi değer Melis?
Tamam, anlıyorum sizi. Hı hı.
Ya yalan söylemeden evden çıkmanın bir yolu yok mu?
Anlaşıldı, sen bu işi beceremeyeceksin. Yalanı ben söyleyeceğim, sen kafanı sallarsın, olur mu? Ay, ama ben söylersem de annem bana inanmaz. En iyisi sen kitaplardan biri eksik, kütüphaneye gitmemiz gerekiyor de. Olur mu? Ay bunu da yaparsın herhalde ya.
Feraye Hanım bana inanır mı ki?
Babam olsa inanırdı da.
Neden?
Yani sen babama köpekler konuşuyor de, öyle mi Zeynep'ciğim der, inanırdı.
Tamam İsmail Bey. Ben sizin dosyalarınıza tekrar bakıp bizzat ilgileneceğim. İyi günler.
Melis, ama bak insanların güvenini kazanmak...
Özlü söze gerek yok şu anda. Hadi. Hadi bak telefonu kapatıyor. Hadi hallet şu işi.
Zeynep?
Vallahi işte çalışıyoruz biz de.
Melis nasıl?
Güzel, daha iyi olacak.
Ay, çok teşekkür.
Bugün ilk sevgililer günümüz. Nerede ne halde oluruz bilmiyorum ama Aşıklar Parkı'na gel. Seni orada bekliyor olacağım Ege. Ege mi?
Melis bugün hiç aramadı. Bir şey mi oldu acaba ya? Efendim? Ne? Teslim mi edildi? Ne zaman? Tamam. Allah kahretsin ya.
Abi, beni de okula bıraksana.
Okula gidemiyorum. Başım büyük belada Melodi.
Ne oldu ki?
Hani biz Zeynep'le sevgiliyken sevgililer günü için ona çiçek siparişi vermiştim. Bir de not yazmıştım.
Ta o zamandan. Ya çok romantik. Ne yazdın notta?
Buluşalım yazmıştım. Of ya, teslim edilmiş.
Çok iyi. Zeynep abla buluşmaya gelebilir yani.
Neden gelsin ki?
Ya abi böyle romantik bir çağrıya cevap verir bence. Hem şu öpüşme mevzusundaki yanlış anlaşılma da çözüldü. Neden gelmesin?
Zeynep'le aramızda bir şey kalmadı ki.
Abi bu çiçekle, bu buluşmayla aranızda tekrardan bir şeyler başlayabilir işte.
Hiç sanmıyorum.
Abi sen yine de buluşma yerine git. Ya belki aşkınız yeniden alevlenir. Ya hadi kalk, kalk. Ya hadi kalk.
İmkansız Melodi.
Ya imkansız, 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 imkansız. Ya ne oluyor anlatır mısın?
Zeynep'le aramızda bir şey kalmadı. Sadece arkadaşız.
E oraya gelirsen olacaksınız.
Hiç bilmiyorum. İnan hiç bilmiyorum.